Derbi.
The name of the game is consistency.
Oha. Bu ne?
Все, все, подожди, подожди, подожди. Все, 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 все. Эй, подожди, подожди.
Ya.
Все будет в клетке, пацаны, пацаны. Абдурозик, Абдурозик, успокойся.
Bu ne lan?
Allah Allah. Bize de bir şey yapmasa bari ya. Alsam mı bilemedim.
Oo. Oha. Oha, bu ne oğlum? Yuh. Ay. <laughs> Bu ne? Ay. Lütfen. Hep beraber.
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Sütlaçlı.
Ve sütlaçı.
Sütlaç. Bu ne?
Arkadaşlar Mert Hakan gelmiş Ali Sami Yen'e. Ali Sami Yen'le Mert Hakan'ı yakaladık.
<laughs> Tam benim çekeceğim video olmamış mı? Vallahi çekerdim, kanala atardım.
Oğlum sen pazartesi gelecektin. Niye bugün geldin? Mert Hakan.
Ulan tüpe bile mi yakışır?
Tövbe ya.
So sorry for your loss.
<laughs>
Oxe, oxe. Segura, picolé. Segura, picolé. Meu Deus. Meu Deus, é muita cabacice.
Düşecek mi?
Sen bu kurtlar sofrasından.
Oha! Bu ne?
Çıkamazsan ona yanar.
Ellere düş, hadi dillere düş, hadi git de yabancı gönül.
Gün gelip benim altıma yattın, beni altına aldın.
Keşke yarakın kırılsaydı.
Yok valla keşke senin amın da kapansaydı.
Ya iyi.
Niye ben yarakım?
Eskorda giden insana da yani saygı duyulmaz ya. Umarım aranızda öyle bir insan yoktur. Çok yani bir erkeğin vizyonu olmalı ya. Bir erkeğin saygısı olmalı kendisine.
Lan Amerika'daki yine son videonda bana atıp tutmuşsun.
Oha!
Ben soslu yarak sevdiğim için abi sen soslu aldın.
Aynen. Soslu yarağı çok seviyorsun ve burada sıcağı koy.
Bunu iyi izleyin. Saygılar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda tıraş olduk. Dön babam. Bak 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 bak, saça bak, saça bak, saça bak. İşte böyle arkadaşlar, berber bile böyle yapmaz ya. Dön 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 dön, bak gördün mü? 10 numara, 10 numara.
10 numara 5 yıldız. Bunu ben yapıyorum.
Maymuna benziyorum abi işte, ne yapayım ya. Ben buyum. Maymuna benziyorum.
Ay vallahi oldu. Ay vallahi oldu. Kahveler içildi mi? Aşkolar.
Aşko. Of. Arabaya bak. Şu arabaya bir bak. Bir bak, bir bak. Of of of. Of of of. Mercedesçiler için Mercedes de koymuş reis.
Tek mutluluk kaynağım Fenerbahçe.
Neyinden mutlusun?
Galatasaraylıyım.
<laughs>
Latte semte hep madde. Arama beni arama tam bu saat.
<laughs> Ya bu ne oğlum, kızın her yerini kapatmış ya. Tövbe tövbe. Ya madem bu kadar şeysin, kıskançsın, bu kadar şeysin, bir kere tüttüğe atmazsın. Erkekliğini sosyal medyada yapma reis.
Aslanlar orada orman.
Sinir oluyorum şöyle tiplere ya.
Amına sok sonu. Amına kodum nereye girdin lan ben?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar cuma günü yarışım var. Arkadaşlar hepiniz
Bu da Kaan'mış. Kaan'ın yeni videosu yayınlanmış.
hazır olun arkadaşım benim. Saat 9'da hazır olun arkadaşım benim.
Dün Kaan date'e çıkmış arkadaşlar. Ne oluyor oğlum?
My boyfriend just got a car and they forgot to take the packaging off.
Hayda, dokunulur mu onlara ya?
Why was it so hard to take off?
Video için yapmıştır canım. <laughs> Fenerbahçe'nin ne zaman mentali yerinde ki?
Çetem der bana patron, manitalar genelde diyor cız. Oldum pahalı markalar giyen etkileyici tas.
Sözüme dönemez oldum. Kulun oldum, kapına kölen oldum. Yaralar. You take myself, you take my self control.
Oo, cool'a bakar mısınız yalnız?
You can save.
Geçiyorum kızları.